Güzel.
Hasan, üç tane soru soracağım sana. Geçen hafta bireysel düşüşüm var. Tayfa bir arada olmayınca işler yolunda gitmiyor mu? Bir de bu hafta gidersen en çok neye üzülürsün?
Aramızda çok güzel bir dostluk var. Ee, herkes de iyi arkadaşız ama dostluğumuz güzel gidiyor. Ee, dostluğumuz baki kalır inşallah ama tayfa birlikteyken dağılma veya bir sıkıntı olma söz konusu değil. Ben iki haftadır kendim zaten bireysel bir düşüş yaşıyorum. Kendim biliyorum ben zaten. Ee, ama bunu kendimi güzel dinleyerek kendime geldim diyebilirim. Artık bundan çıktım. Eski Hasan olarak tekrar devam edeceğim. Buradan gitme gibi bir söz konusu yok. Burada kalmaya devam edeceğim. Başarı mücadele, yani başarı zorluklarla mücadele etme sanatıysa şefim, mücadeleye devam edeceğim diyeyim ben size. Başım dik, alnım açık. Devam.
Aras.
Ya bence MasterChef'ten gitmek de zor, kalmak da zor. Özellikle benim gibi böyle yeni evlenmiş biriyseniz özlem, hasret benim hayatımda hep çok doruk noktalarda oldu bugüne kadar. Ee, bir gün sonuça kalırsam daha uzun şekilde anlatırım, özetlerim size. Ama burada elimden geleni yapacağım. Her zaman takım için elimden geleni yaptım. Burada bugün bireysel olarak elimizden geleni yapacağız. Giderse üzüleceğim kişiler var mı? Evet, kim giderse gitsin. Burada üzülürüm gerçekten. Çünkü bir takım olarak yarıştık. Yani pişmanlığım var mı derseniz yok şefim. Hiçbir zaman kimsenin burada kişiliğini, mertliğini, delikanlılığını, erkeklerin erkekliğini, kadınların kadınlığını eleştirmedim. Hiçbir zaman başarısızlığımı başkalarını bağlamadım. Veya hiçbir zaman bana şu yapılsaydı böyle olurdu, bu yapılsaydı böyle olurdu demedim. O yüzden bir pişmanlığım yok. Ben burada eleştirdiysem tabak eleştirdim, yemek eleştirdim. Burası bir yemek yarışması. Bence çok no- normal bir şey bu. Yani pişman olacağım bir şey yapmadım şefim ben burada.
Aras, bu hafta senin kaybettiğin tabak sayısı Safanur, Mert ve Burcu'nun kaybettiği toplam tabak sayısından daha fazla. Onların toplam kaybettiği tabak üç. Sen dört tabak alıp dördünü de kaybetmişsin. Yani bu hafta ne oldu ki bu kadar takımlara iyi uyum sağlayan, takımlara ikinci kaptanlık yapan ve performansı genelde takım içi iyi olan Araz'ın bu haftaki bu çöküşünün sebebi nedir?
İşte bilmiyorum şefim, elimden geleni yaptım aslına bakarsanız. Yani aynı zamanda Ateş benim burada kardeşim. Onu da mahcup etmemek için ekstradan belki çok fazla üzerimde baskı oldu, bilmiyorum. Yani küçük şeylerden gitti ama sonuç olarak gitti. Başarısızdım, başarısız oldum. Yani bunun çok tartışılacak, bahane bulunacak bir yanında görmüyorum. Yapamamışım.
Kusura bakmasın takımım.
Bütün bunların değişeceği yer burası tabii. MasterChef'in bence en güzel tarafı da bu. Takım sizi potaya götürebilir. Takımdaki başarısızlıklar sizi buraya getirir. Ama kendinizi buradan kurtarmak hayatta da öyledir. Hepsi sizin elinizde. Şu dakika itibarıyla bir yemek yapacaksınız. Bu yemeği diğer üç arkadaşınızdan iyi yaparsanız kurtuldunuz. Yapamazsanız bir yemek daha yapacaksınız. Bu sefer de iki arkadaşınızdan iyi yaparsanız kurtuldunuz. E yapamazsanız da zaten artık yavaş yavaş vedalaşma zamanı geldi demek.
Açıkçası biz çok şaşırdık çünkü hafta başladı, sizin takımda bir kişi fazlası. Kaptan inanılmaz bir avantajı kazandı. Ya buna rağmen gerçekten üç sıfır bitirmek bizim de çok şaşırdı.
İlk oyunu kazandılar.
Bir, inanılmaz büyük bir avantaj. Buna rağmen yani maalesef şey bir tane galibiyeti bile almadınız. Fark etmez. Öğrenmiş olursunuz neredeyse. <laughs> Şimdi konsantre olun ama gerçekten inanılmaz zor bir gece sizi bekliyor. Çünkü hepinize altı kişi bizim önünde inanılmaz yetenekli, inanılmaz hırsı var. Hepsini burada inanılmaz istatistikleri olan yarışmacımız. O için de konsantre olun en azından. Hatta güzel bir akış alalım mı bu mavi takım için?
Başarılar herkese.
Biraz moral olsun.